Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size çok faydalı bir video hazırladım. Tatil zamanı geldi çattı. Herkes der ki erken rezervasyonla turlar alın, daha ucuza tatil yapın. Fakat ben kendi tatil tecrübelerimden, kendi seyahat tecrübelerimden size bazı tüyolar vereceğim. Bu bilgileri her yerde bulamazsınız. Hadi şimdi sizi ucuz bir tatile çıkaralım. Önce tatile nasıl çıkacağız? Nasıl? İnternet sitelerini söyleyeyim size yararlanabileceğiniz. Mesela kayak nokta com var. Bu sitede uçak biletlerinin borsası gibi bir durum söz konusu. Yani uçak biletleri iptal ediliyor biliyorsunuz. Alınıyor bilet, ben gitmeyeceğim deniyor, iptal ediliyor. İşte bu tür iptal edilen biletler hemen bu sitenin envanterine düşüyor ve çok daha ucuza bilet bulabiliyorsunuz. Mesela ben daha önce İngiltere'ye giderken yaklaşık iki üç hafta önce bin iki yüz liraya bilet bakmıştım. Fakat son üç günde baktığımda aynı bileti sekiz yüz liraya bulmuştum. Uçak biletini aldık. Sıra otel rezervasyonlarına geldi. Eğer turla gitmiyorsanız booking nokta com'u öneririm size. booking nokta com'da da sürekli fırsatlar oluyor ve birçok insan aslında booking nokta com'u vize almak için önden rezervasyon yapma seçeneğini kullanıyor. Fakat son birkaç gün kala rezervasyonlarını iptal ediyorlar. Böyle seçenekler mevcut. Önceden bir rezervasyon alıyorsunuz ve ücretsiz olarak iptal edebilirsiniz. Bazı oteller için geçerli. İşte oradan bakacaksınız. Son iki günde bile daha ucuz odalar bulduğumu biliyorum tatile gitmeden önce. Çünkü orası da aynı diğer site gibi böyle bir şekilde en ucuz otelleri sizin önünüze getiriveriyor. Arkamda otobüsleri, trenleri görüyorsunuz. Şimdi konu geldi şehir içinde dolaşmaya. Yurt içi, yurt dışı fark etmez. İstanbul, İzmir, Ankara, Londra, Amsterdam, Paris. Hepsinin ortak bir özelliği var. Birçok ulaşım aracı, toplu taşıma aracı kullanabiliyorsunuz. Taksi sakın kullanmayın. Günlük bilet almanızı öneririm size. Yani her bindiğiniz için sakın para ödemeyin. Avrupa'da iki buçuk euro falandır böyle otobüse binip bilet atmanız ya da bir şeyi okutmanız. Bunun yerine mesela bir günlük bilet beş euroya falan geliyor. Yani istediğiniz kadar toplu taşıma aracı kullanabilirsiniz o beş euroluk biletle ve rahat rahat gezersiniz. Paranız da cebinizde kalır. Diyelim ki otobüse binmek istemiyorsunuz. Yürümek istiyorsunuz. Bu da geçerli bir seçenek. Ben bunu çok yaptım, hala da yapıyorum. Hiç öyle birkaç kilometrelik mesafelere para vermek istemiyorum. Çünkü bazen gerçekten astarı yüzünden pahalıya mal olabiliyor. Bunun yerine yanınıza güzel bir yürüyüş ayakkabısı alın. Rahat rahat ayakkabınızı giyin, kilometrelerce yürüyün. Sakın ama sakın böyle düz kösele ayakkabılarla yürüyüşe çıkmayın. Ya da çok düz tabanlı flip flop terliklerle de yürüyüşe çıkmayın. Ayaklarınız ağrır, gününüz mahvolur. En son taksi parası vermek zorunda kalırsınız. Otobüse bile binmek istemezsiniz o ağrıyla. O yüzden yürüyüş ayakkabıları gerçekten önemli. Aynı zamanda bir de size sırt çantası öneririm.
Neden sırt çantası? Çünkü içine suyunuzu, sandviçinizi, leblebi koyun, leblebi tok tutar. Fazla yemek yemenize de gerek kalmaz. Çantanıza yüklersiniz bunları ve rahat rahat dolaşırsınız. Böylece gerçekten hiç para harcamazsınız yemeğe ya da çok az para harcarsınız. Marketlerinden alışveriş yapın bu tür durumlarda. Sakın restoranlardan alışveriş yapmayın, olur mu? Çünkü marketlerde her şey tabii ki daha ucuz. Biraz uğraşacaksınız sandviç yapmak için ama buna değecektir. Paranız cebinizde kalacak sonuçta. Yurt dışına gideceklere bir tavsiyem daha olacak. Özellikle yirmili yaşlardaysanız, yani biraz gençseniz. Otellerde değil de hostellerde kalın. O ne diyebilirsiniz. Ben mesela yirmi iki yirmi üç yaşlarında bazı hostellerde kalmıştım yurt dışında. Bu İstanbul'da da mevcut bu tür oteller, hosteller daha doğrusu. Atıyorum yirmi yirmi beş kişi veya dört beş kişi aynı odada kalıyorsunuz. Yurt gibi, acayip ucuza geliyor. Normalde yüz iki yüz lira vereceğiniz, iki yüz lira vereceğiniz diyebilirim günlük odaya otuz kırk liraya sahip olabiliyorsunuz. Tabii insanlarla aynı yerde kalmak herkese uymayabilir. Ama çok da eğlenceli de olabiliyor. Çok yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Güvenli hostelleri seçmenizi öneririm size. Çünkü çantanızı sonuçta hostelde bırakıp gidiyorsunuz. Otel ya da hostel fark etmez, bir yerde kalmaya başladınız. Özellikle indirim kuponlarına dikkat edin. Otellerin hemen hemen hepsinin lobilerinde o şehre ait müzelerin, gezinti adreslerinin minik minik indirim kuponları olur. Bunlar sizin cebinize çok para bırakır. Sıra geldi yeme içmeye. Ben sizin yerinizde olsam yurt içinde de yurt dışında da eğer her şey dahil sistemli bir otelde kalmıyorsanız mutlaka kahvaltısı olan bir otelde kalmanızı öneririm. Evet, bayağı ucuza getirecektir. Kahvaltınızı edersiniz. Bir de oradan kaçak böyle kendinize peynir ekmek sandviç yaparsınız. Çantanıza atarsınız. Gün boyunca da onu yiyebilirsiniz. Aynı zamanda özellikle Avrupa'ya gidiyorsanız sakın unutmayın. Şehir vergisi diye bir şey var, yüzde beş. O yüzde beşi ödememek için şehir vergisinin fiyata dahil olduğu otelleri seçmeye çalışın. Özellikle kültür turlarına gidiyorsanız etrafa iyi bakının. Turların genelde fiyatları biraz pahalı oluyor. elli euro, altmış euro ya da yüz lira, iki yüz lira gibi günlük tur ücretleri oluyor. Onlara gitmek yerine eğer daha uygun getirmek istiyorsanız bu turu, bahşişli turlar var. Genç çocuklar, üniversiteli çocuklar alıyorlar gruplarını, bedavadan gezdiriyorlar. Onlara sadece birkaç lira ya da birkaç euro ya da birkaç dolar bahşiş veriyorsunuz. Bu kadar. Yani neredeyse size yüzde doksana kadar ucuz bir tur imkanı sağlıyorlar. Bunu da sakın unutmayın. Evet, işte bu kadar. Bunları uygularsanız yüzde yetmişe kadar ucuz tatil yapabilirsiniz. Tecrübeyle sabit. Ben hep böyle yapıyorum. Hep de böyle yapmıştım zaten. Buraya tıklayarak da tatil için üretilmiş dahiyane icatlar videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalıma. Hoşça kalın.